Mavi Sürücü Kursu A sınıfı ehliyet, A bir ve A iki ehliyet parkurunun nasıl olduğu ile ilgili, sınavının nasıl olduğu ile ilgili bilgilendirme videomuz başlamıştır. Sınav alanına gelindikten sonra komisyon tarafından kimlik kartı ve e, sınava giriş belgesi kontrolleri yapıldıktan sonra motosikletin teorik olarak tanıtılma kısmına geçiliyor. İlk önce motosiklet lastikleri iki elimizle kontrolü yapıyoruz. Mütakiben motosikletimizin fonksiyonlarıyla ilgili bilgilendirme yapıyoruz. Motorumuz yüz elli C C'lik beş vites hava soğutmalı bir motosiklettir. Sol tarafta debriyajımız, ayağımızda vitesimiz bir aşağıda, iki, üç, dört, beş yukarıdadır. Sol tarafta yine kornası, sinyal ve uzun kısa farların kontrolü. Sağ tarafta ön fren kolu, ayağımızda arka fren, ayakla çalıştırma butonu, yağ kontrol çubuğumuz, akümüz selemizin altındadır. Bu tarafta yine gaz kolu, motosikletimizi çalıştırmak için çalıştırma butonu, farlarımız ve devre kesici olarak tamamlıyoruz. Daha sonra kontak anahtarını açıp motorumuzun üst bölümünde yer alan devir göstergesi, hız göstergesi, yakıt ve kilometre saatini gösteriyoruz. Görüldüğü gibi sadece motosikletimizin boşta olduğunu gösteren N harfini görüyoruz. Daha sonra bize komisyon motoru çalıştırıp çalıştırdıktan sonra tamam deyip motoru tekrardan kapatmamızı isteyecek. Motoru kapatıyoruz. Bazı komisyondaki arkadaşlar motoru sehpaya almamızı isterler. Motoru sehpaya alırken de sağ ayağımızı sehpanın koluna basıyoruz. Sol ayağımız bir adım geride. Sağ elimiz motorun arka tarafına tutup sol elimizi de direksiyondan tüm ağırlığımızı sağ ayağımızın üstüne verip sağ kolumuzla da motorun arka tarafını kaldırıp sehpaya alıyoruz. Sehpayı aldıktan sonra tamam komutunu aldıktan sonra indiriyoruz sehpayı. Motorumuzu ayaklığında kapattıktan sonra biniyoruz. Motorumuzu çalıştırıp bahçe parkurunun ilk başlangıcı olan slalom hareketini yapacağımız kukanın yanına gidip bekliyoruz.
Evet, slalom hareketine sağ taraftan giriyoruz. Dubalarımız olacak. Şu an dubalarım mevcut değil ama sınav zamanı dubalarımıza bulunmakta. Sağ taraftan girip slaloma başlıyoruz.
Burada mümkünse birinci vites alıyoruz. Daha sonra ikiye de alabiliriz. Slalomdan sonra dönüşümüzü gerçekleştirip dubadan sekiz parkuruna giriyoruz. Burada sekiz çizgisinin dış çizgisinin dışına çıkmıyoruz. İç çizgisinin içine girebiliriz ama dışına kesinlikle çıkmıyoruz. Çıktığımız zaman hata olarak kabul ediliyor. Daha sonra sekizden çıktıktan sonra yine dönüşümüzü gerçekleştirip burada hızlanıyoruz. Hızlanmadan hızlandıktan sonra tekrar dönüşümüzü gerçekleştirip burada engel parkuruna geliyoruz. Engel parkurunda burada yine dubalar oluyor. Dubaların kenarından dubalara çarpmadan geçişimizi yapıp düz çizgi üzerinde gidiyoruz. Düz çizgiden döndükten sonra direkt slalomun kenarındaki o çizginin üzerinde yirmi santimlik çizginin üzerinde devam ediyoruz. Çizgiden dışarı çıkmıyoruz. Daha sonra buradan dönüş yaptıktan sonra ani fren mevkisine gelip buraya geldiğimizde frene basıyoruz. Tekerleğimiz çizginin üzerine değmeyecek şekilde duruşumuzu gerçekleştiriyoruz. Evet.
Şimdi bahçe, bahçe parkuru tamamlandıktan sonra yol parkurunu tamamlamak için yolun başına gidip
Zaten kapat.